Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Gece gece bu videoyu çekiyorum. 5-6 gündür de video atmadım. Instagram'dan bazı arkadaşlar soruyor. Hocam hayırdır YouTube'a video atmıyorsun falan filan gibi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir zayıflama sürecinden sonra farmakolojik muhabbetlere girdik. Sabahları 1,5 saat ağırlık antrenmanı, akşam 45 dakika kardiyo. Bir daha bir fena bir grip oldum. Söylemesi ayıp. Eve geliyorum, yatıyorum, kalkıyorum, kardiyoya gidiyorum. Böyle böyle karma karışık bir durumum vardı. Hatta son bu 2 gün söylemesi ayıp kabız oldum. Sanki pimpon topu yuttum, dübüre tıkanmış gibi. 2 gündür yemin ediyorum ıksanmaktan hayatım sikildi. Bugün itibariyle biraz açıldım. Doğal böyle yumuşatıcı kullandık <laughs> ayağa. Yani harbiden bir insan tuvalete gittim diye şükredeceği hiç aklıma gelmezdi. Demek ki Cenab-ı Büyük Mevlam yemek içmek kadar güzel bir şey varsa da bunu çıkarmak da çok daha önemliymiş. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. 2 gündür çektiğim, yemin ediyorum, sanki dübüre bir pimpon topu takılmış, bunu da çıkarmaya uğraşıyorsun gibi düşünün. Olay böyle. Onun için video atmadım. Çünkü kafam çok karışıktı. Rahatsızlık falan filan, antrenman. Yani harbiden yorucu oluyor arkadaşlar. Bilhassa benim yaşımdaki bir insan için. Şimdi bazıları hani konuşuyor ediyor bedava yere ama şimdi ben 58 yaşındayım. Yani genç değilim yani. Ha, içimde böyle bir çocuksu bir ruh, bir gençlik şeyi var. O gitmiyor benden. Hala daha böyle aktifim. Saldırganlığım devam ediyor. Ama tabii bu kolay bir şey değil. Yani 1,5 saat ağırlık antrenmanı yapacaksın. Akşam 45 dakika kardiyo yapacaksın. Bir de eskiden mesela öküz gibi yerdim. Enerji de oluyordu. Şimdi enerji de biraz düşüyor tabii. Geçen de mide ülseri de var bende. Bazen böyle midem bulanıyor. Çok fazla yiyemiyorum. O da son 15-20 gündür peyda oldu. Böyle o mide ülseri sanki göğsüme vuruyormuş gibi. Ulan dedim, kalbimizde bir ibnelik mi var? Yani bir şey mi var falan filan. İşte dün de Gebze Fatih Hastanesi'ne gittim. Sağ olsun bir doktor hocamız var. Efor testi, mefor testi, EKG, MKG, ultrason. Hocam dedi bir sıkıntı yok. Koşu bandında bir 10 dakika koşuyorsun.
Bilenler bilir. Böyle kablolar bağlıyorlar vücuduna. Eğer 3-5 dakikada pelt oluyorsan, göğüs ağrısı falan filan, sen işte dalgayı yedin diyorlar. Ondan sonra anjiyo alıyorlar kesin tedavi için. Bizde bir şey çıkmadı, rahatladık. Midem de şimdi bir iyice düzeldi. Bazen böyle ülserim azıyor. Her nedense. Bilhassa ceviz yapıyor onu bana. Arkadaşlar onu da ben keşfettim. Yani ceviz hakikaten mide ülserinin Google amcaya da baktım, harbiden midesini sikiyor ayağı. Olay böyle arkadaşlar. Mevzuyu çok uzatmadan. Şimdi bugün bir hikaye attım. Bunun da ilgili çok soru geldi. Nutriking”le işbirliğimizi bitirdik diye bir hikaye attım. Sonlandırdık gibi. Hocam hayırdır işte ne oldu, ne etti diye merak eden var. Onu da cevaplamış olayım buradan. Şimdi arkadaşlar bir sıkıntı yok. Yani ne olabilir yani? Sonuçta birbirini vuracak halimiz yok. Bir şeyin başlangıcı olduğu gibi bitişi de oluyor. Yani birçok YouTuber, sosyal medya üreticisi, işte kılı yünü bazen değişiyor. Bilhassa bizim bu suplement piyasası diyelim. Benim de kafama takıldı bazı şeyler. Yani kafama takıldı derken bazı böyle ani kararlarım vardır. Hatta bazıları işte birinin gazına geldim falan filan diyor. Birkaç kişi böyle yazdı bana. Oğlum ben gazdan çalışmıyorum. Ben dizelciyim, tamam mı? Gazlı arabayı da hiç sevmem hayatımda. Bir sefer aldım, nefret ettim, sattım. Hani gazdan mazdan benim işim olmaz. Kimsenin de gazına gelmem kolay kolay. Sonlandırdık. Yani bundan sonraki hayatında da başarılar dilerim Nutriking firmasının. Yani Kadir Hoca gitti diye firma batacak hali de yok amına koyayım yani. Böyle de bir durum var. İşte başka taliplerim olursa bakacağız. Yani daha ortada bir şey yok. Ama şu var. Yani başka birinden görüştüm de onun imkanları daha iyiydi. Bıraktım değil. Bak bunu yalan diyen de orospu çocuğudur. Ben bıraktığım güne kadar hiç kimseyle ne böyle bir teklif aldım ne de kimseyle görüştüm. Sonuçta yani aldığım para da böyle çok bir para da değil yani hatırı sayılır bir para da değil. Onun için de bırakılabilir yani çok da önemli değil. Ha, el alem dünyanın parasını alıyor. Biz tabii o kadar alamadık. Herkesin kazancı da kendine tabii ama bir sıkıntı yok. Ha olsa bile ya bu çok açıklamak bunu çok doğru olmasa da ama çok böyle kötü bir şey olsa bunu da açıklardım. Yani en azından derdim bak şöyle şöyle bir durum var gibilerinden. Bunu da açıklayabilirdim. Olay da böyle arkadaşlar. Biliyorsunuz yani Türkiye'nin gündemi bu konulardan çok daha farklı. İşte İsrail Filistin'e vuruyor, oraya vuruyor. Şimdi Ürdün'e vuruyor galiba. Sağa sola ateş ediyor. İşte Türkiye dayanır mı gibilerinden sorular da var.
Yani Türkiye'nin kapısına dayanır mı? Şimdi arkadaşlar bugünkü durumda yani İsrail'in Türkiye'nin kapısına dayanması öyle çocuk oyuncağı falan değil. Yani bu o kadar basit değil yani. Hani İsrail de bilir Türkiye'nin adamı ne hale getireceğini. Biz öyle bedava bir ülke değiliz. Bundan gerekirse de savaşırız yani. Her türlü. Yani gündem bu arkadaşlar. Yani yoksa suplement firması Kadir Hoca oradan gitmiş oraya gelmiş işte zayıflamış ya kimsenin belki sikinde değil. Ama insanlar tabii merak ediyor. Yani en önemli mesele o. İşte biz birlik olmamız lazım. Birbirini tutmamız lazım. Güzel ülkemizi, Türkiye Cumhuriyeti devletimizi korumak için mücadele edeceğiz. Nasıl ki 100 sene önce bizim dedelerimiz bu ülkeyi kurmuşsa, savaşmışsa yeri geldi mi biz de savaşacağız. Bu bir döngüdür. Dün onlardı, bugün biz olacağız inşallah. Ama benim bütün temelim böyle çok daha yaşlanmadan böyle bir savaş çıkarsa en azından biz de bir mücadele edelim. Kendi adıma söylüyorum. Yani gündemimiz bu olması lazım. Bu konuyu düşünmemiz lazım. Gerçi biz düşünsek de ne olacak? Yani devlet büyüklerinin bunu düşünmesi lazım. Olay böyle arkadaşlar. Yani çok da mevzuyu böyle uzatmaya gerek yok. Ama ben gençlere tavsiyem yani memleket konularını biraz da böyle takip etmeleri. Yani sadece sosyal medyada veya magazini takip etmekten ziyade en azından memlekette ne oluyor, ne ediyor, yani bu savaş konusunda söylüyorum. Yani Instagram'dan da bana bazıları ibneliğine yazıyor, bazıları taşağına yazıyor belki, bilmiyorum. İşte İsrail olayı ne olacak? Yani hiçbir şey olmayacak. Yani bize şimdi saldırabilecek bir pozisyonu yok. Suriye var. Yani İran, İsrail zaten birbirinden oynuyorlar. İşte sana atıyorum, sen dümenden takıl. O ona atıyor, işte sen dümenden takıl. Böyle bir oyun oynuyorlar. Yani İran böyle çok da güvenilir bir devlet değil biliyorsunuz. Tahmin de ediyorsunuz. Yani daha doğrusu Orta Doğu'da yani Müslüman ülkelerde ciddi bir devlet, yani Türkiye'yi de içine koyduğumuz zaman ciddi bir devlet, köklü bir devlet, bir Türkiye Cumhuriyeti var. Yani diğerleri zaten tıraştan devlet. Yani Suriye'nin devletliğinden ne olur? Suudi Arabistan, Amerika olmasa, Amerika desteklemese iki günde devrilir. Yani Ürdün, kılı, yünü, dümenden devletler yani. Onun için İsrail patır kütür vuruyor. Mısır da tabii köklü bir devlet ama onun da çok götü yemiyor. Çünkü hepsi birbirini biliyor ya. Hani ben bu savaşa girersem hiçbiri arkamda olmayacak gibilerinden. Ama bak şimdi mesela İsrail Mısır'a hiç sulanmıyor. Çünkü Mısır'la daha çok sıkıntı yaşar. Türkiye zaten götü yemez. Bence dünyanın götü yemez. Ha bizim böyle bir silah, sağlam bir silah gücümüz olsa, uçakları uçakları yapsak zaten kimsenin götü yemez. Bence.
Olay böyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi mevzuyu da çok uzatmaya gerek yok. Biraz da hastayım, gripim, bilmem neyim. Toparlanmaya çalışıyorum ama bugün iyiyim, şükürler olsun. İşte antrenman yaparken sırt ağrısı, bel ağrısı, işte grip falan filan. Başka ne söyleyeyim bilmiyorum. Nutriking'i söyledik işte, bir sıkıntı yok, ayrıldık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani şimdi YouTube'da içerik, milletin beğeneceği içeriği bulmak da zor. Şimdi bir konu anlatıyorum, biri beğenmiyor, öbürünü anlatıyorsun, o beğenmiyor. Mesela geçen bir video yaptım, yani gençlere tavsiyeler diye. Bazıları ya hocam bırak herkes kendi hayatını yaşasın, kazığı yiyen yesin gibilerinden. Aslında hani böyle yazan da çok. Aslında şöyle bir şey var, doğru da biraz diyor. Yani bir musibet bin nasihattan evladır, evladır derler. Niye? Gerçi bin musibet de gören yine akıllanmıyor. Yani adam deniyorsa eğer. Bu işler de böyle yani. Çok da böyle ama içerik olsa yani sövüyoruz, siliyoruz, atıyoruz, kesiyoruz, gırgır konuşuyoruz da gençlere de bir baba, bir dede olarak yani aklımızın erdiği kadar biraz akıl verme muhabbetine giriyoruz. İşte üniversite okursanız ne olur, okumasanız ne olur? İşte gençlere tavsiyelerden çok onu şey yaptım. Gençlerin çoğu işte evden ayrılıp özgür yaşayıp dümenden vakit geçirelim ayağına üniversitede okuyor birçoğu. Bunu tabii fikrini verdiğim zaman, hatta bugün çocuğun birinden arabam fren balataları bitti önlerin. Onları değiştirirken 15-16 yaşında bir delikanlı frenci dedi işte abisi sök lastikleri. Çocuk takır takır kendi değiştirdi ön lastikleri. İşçilik ne alacaksın? Ya dedi hocam dedi 600 lira alırız senden dedi sağ olsun. 500 lira mı 600 lira mı ne? Tabi balataları da kendi taktı. 1700 lira verdim de. Ha, kendi aldı ne etti bilmiyorum ama işimi iyi hallettiği için seviyorum da o çocuğu, frenciyi. Şimdi şöyle mesela yarım saatte 500-600 lira işçilik kazanıyor. Dedim bak oğlum okuyor musun dedim. Abi liseye gidiyorum dedi. O çıraklık ayağında mı ne bir şeyler var. Dedim bak oğlum sakın üniversiteye gideyim deme. Bu işi adam gibi öğren. Bak yarım saatte 500-600 lira kazanıyor. Üniversite mezunların birçoğu boş geziyor. Güzel de bir dükkan açıp güzel bir çevre, ahlaklı da olursan hayatını o biçim kazanırsın. Doğru diyorsun abi falan dedi. Beraber bir çay içtik delikanlıyla. Ona da işte 3-5 bir nasihat ettik kafamıza göre. Yani sadece sövüp silmek değil veya gırgırına konuşmak değil. Bazen de böyle gençlere, insanlara yani aklımızın erdiği kadar, bizi ne kadar siklerler, taşa alırlar onu da bilmiyorum.
Nasihat etmeye çalışıyoruz aklımızın erdiği kadar. Bir de arkadaşlar son olarak şunu söyleyeceğim. Bak samimi olarak söyleyeyim. Ben hani reklamını yaptığım bir şeyin yani kalitesinden emin olurum. Eğer kalitesinden emin olmuyorsam da onun reklamını yapmam veya önermem de. Neden? Yaşım gelmiş 58'e. Ne zaman cartayı çekeceğiz, ne zaman gebereceğiz, ne zaman ebemizinkini göreceğiz belli değil. Yani bu yaştan sonra da böyle çakal olup da milleti kandırayım ayağına da gitmem. Nasip de olmasın. Yani arada bir tüfekten bir tüfek aldık. Arada bir ateş ediyoruz. Adamlar mermi parası bile vermiyor. Yani atıyorum 10 bin liralık tüfeğe ben 10 bin liralık zaten mermi harcamışım yani. Hani reklam yapalım ayağa. Şimdi atıyorsun atıyorsun çekim olmuyor. Bir daha atıyorsun bilmem ne. Bir de omuzumun da hayatı sikeldi. Yani böyle çok kalitesiz veya atıl bir şeyi reklamını veya önerimini kesinlikle yapmam. Yapan da bana göre bile bile bunu yapan da bana göre orospu çocuğudur. Şüphelendiğim zaman aynen bırakırım. Çünkü çok bir para da değil. Yani o gelirden çok böyle çakal olmanın, milleti kandırmanın da bir mantığı yok bana göre. Hayatım boyu da böyle oldu. Bundan sonra da bana zaten çok bir para da lazım değil arkadaşlar. Yani ben çocukları evlendirmişim, evim var, barkım var. Bundan sonra da böyle üç günlük dünya içinde başım götüm oynamaz. İnşallah oynamaz. Ha çok para olsam, iyi bir para alsam oynar mı? İnsanoğlu bu yani. İnsanoğlu çığ süt emmiş derler. Başım götüm oynar mı? Onu da bilmiyorum ama zannetmiyorum. Ama yine de kesin konuşmuyorum. Çünkü insanoğlu bu, tamam mı? Yani bak bu ülkede şöyle bir şey de var arkadaşlar. Belki konudan konuya geçiyorum. Muhabbet olsun diye. Dürüst kalmak çok zor. Bak emin olun dürüst kalmak çok zor. Yani benim diyen dürüst insanı bile dümenci yapıp çıkarırlar yani. Dürüst olduğun zaman belki bazı konularda haklıdır millet, inanmıyor. Dürüst olmayana da vay işte bu adam doğru diyor ayağa. Yani kendini ne kadar iyi satıp iyi ifade ediyorsan veya türbüne oynuyorsan he, bu delikanlıdır falan filan. Şimdi biz nasıl bir zayıflama sürecine girdik. Şimdi bazıları ilaç mı kullandın, onu mu kullandı? Ya kullanan orospu çocuğudur oğlum. Ben diyet yaptım, spor yaptım, kilo verdim. Hiçbir ilaç milaç da kullanmadım yani. Yani harbi harbi konuşuyorum. Ha inanırlar, inanmazlar da sikim de yani, tamam mı? Söyleme sahip. Ha şimdi farmakolojik muhabbetine başladım. Hatta geçen biri yoruma yazmış ya bu kesin ilaç kullanıyor gibiler. Ya o zaten dedik ona ananın şeyi ya neyin kafasını yaşıyor ne oğlum? Yani ben ilaç kullanıyorsam evet kullanıyorum. 3 haftadır kullanıyorum. İlaç kullanmasam şimdi çökme, şimdi mesela omuzlarım, kollarım bayağı bir patlama oldu. Ufak ufak form gelmeye başladı. Yani ben bunu inkar etmiyorum ki yani her şeyim benim açık açık. Bütün yaşantımı benden iyi biliyor millet yani. Yani açık açık her şeyi konuşuyorum. Yani bundan sonra milleti böyle kandırıp dolandırmak, bilmem ne yapmak Paçoz ürünü millete tavsiye etmek yani bile bile sen iyi olduğunu bilirsin ama değildir veya kalite bozulmuştur, şu bu falan filan. Tavsiye de etmem arkadaşlar. Edeni de kınarım, yanlıştır. Yani biraz delikanlı olmaya çalışalım. Yani %100 adam olamıyorsak da %70 adam olalım. Onun için de diyorum ki yani dürüst olan insanlara tabii ki hepsini bilemez. Yani bana Ankara'daki adam veya İstanbul'daki adam bana niye güvensin? Ama benden mesela fotoğraf çektirip muhabbet etme fırsatı bulan insanların benim ne kadar samimi olduğumu, videolardaki gibi böyle götümün kalkmadığını, yok ünlüyüm ayağa girmediğimi birçoğu da biliyordur yani. Çünkü bütün yarışmalara gidiyorum, yüzlerce insanlarla fotoğraf çektiriyorum. Böyle çok götü kalkan da bir insan değilim. Bu yaştan sonra da zaten götümüz kalksa ne olur, kalkmasa ne olur. Yani zaten bu iş kaç sene daha gider? Belki 6 ay, belki bir sene, belki 2 sene. Ondan sonra bakacağız işimize yani. Olay böyle arkadaşlar. Yani biraz karışık bir video oldu. Kusura da bakmayın. Biraz da rahatsızım. İşte bu akşam o kabız olayından dolayı o pimpon topunu çıkardım. Yemin ediyorum neredeyse dübürüm yırtılacaktı. Yani dediğim gibi insan yer ama şey yapamadığı zaman hakikaten çok da büyük bir sıkıntı yani. Buna da dikkat edin arkadaşlar. <laughs> Gerçi nasıl dikkat edeceksiniz? Kabız oldunuz mu? Ebenizin amını görüyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. %100 adam olamıyorsanız da, dürüst olamıyorsanız da en azından %70 olun. Hepten de adamlığın amına koymayın diyorum. Ve iyi akşamlar diyorum. Kapatam.